Soner Yalçın, Nefes Gazetesi. Tweet cehaleti. İsmi lazım değil, benzerleri sosyal medyada var. Menderes'in sonunu Kemalizme yaptığı şirinlikler getirmişti. İnşallah Müslümanların mevcut iktidarı da aynı akıbete uğramadan kendine çeki düzen verir. Şahsın sert olsa da bu tweetinden sonra tutuklanması kabul edilemez. Ama tweetin bu derece cahilliğine pes demek lazım. Adnan Menderes, Demokrat Parti iktidarı hiçbir zaman Atatürk'ü inkar etmedi. Aksine onu resmi ideolojinin tartışılmaz simgesi olarak korudu. Öyle ki hiçbir eleştiriyi kabul etmedi, iktidarının hemen başında bin dokuz yüz elli birde Atatürk'ü koruma yasası çıkardı. Atatürk'ü anma törenleri, heykeller, söylevler daima sürdü. Mesela on Kasım törenleri devlet protokolünde en yüksek düzeyde yapıldı vesaire. Ancak D P kurucu mirasın içini, ekonomi politiğini boşalttı. İdeolojik popülist figür olarak Atatürk'ü yeniden üretti, onu teorik referansı, sembolü yaptı. Evet, bilinenin aksine Atatürk, İnönü döneminde değil, Menderes döneminde kutsallaştırıldı, tabulaştırıldı. D P sürekli vurguladığı C H P'nin elitist devletçi, baskıcı düzenini İnönü üzerine yıktı. Atatürk'ü partiler üstü göstererek onu devletin birleştirici simgesi olarak yüceltirken İnönü'yü alçaltmaya çalıştı. Toparlarsam, Menderes'in sonunu Kemalizme yaptığı şirinlikler getirmişti yargısı yanlış okumanın ürünü. Menderes'in sonunu bireysel şirinliğin getirdiğini sanmak hiçbir bilgi formasyonuna sahip olmamaktır. Açayım, Karl Marx'tan Louis Althusser'e filozoflar reel dünyayla teorik doktrinel dünyayı birbirinden kesin çizgilerle ayırdı. Reel dünya, maddi ilişkilerin, üretim süreçlerinin, sınıf mücadelesinin dünyasıdır. İnsanlar burada üretir, yönetir, çatışır. Teorik dünya görüşü ise bu reel dünyanın kavranmasıdır. Yani düşünce, kavram, teori, ideoloji dünyası. Althusser'e göre büyük hata bu ikisini karıştırmaktır. Teorisi dünyayı doğrudan yansıtır sanmak, davranmak hatalı görüştür. Teori dünya gerçeğini yansıtmaz, onu yeniden kurmaya çalışır, çabalar. Mesela Menderes, milletin gerçek sesi olduğu söylemi teoridir. Reel dünya ile alakası yoktur. Bu gerçekliği analiz etmeyip propagandayı meşrulaştıran perdedir. Althusser'in uyardığı budur. Teoriyi reel pratikle özdeşleştirirsen bu hakikati açıklamak yerine ona sadece biçim vermeye çabalamak olur. Menderes'in sonunu Kemalizme yaptığı şirinlikler getirmişti denildiğinde ne oluyor? Menderes'in politik sonunu bu kavrama indirgemek, reel süreçleri, ekonomik kriz, sınıfsal çatışma, ordu, bürokrasi ilişkisi, dış politika ve benzeri gözden saklamak oluyor.
Tek tweet değil, daima yaptıkları bu. Teorik dünyadaki sözde doğrularını kabul ettirmek için reel dünyaya ihtiyaç duymamak. AK Parti iktidarının söylemi bundan farklı değil. Reel dünyayı çarptırmaktan hiç geri durmadı, durmuyor. Bizden önce toplu iğne üretimi yoktu. Oysa bin dokuz yüz elli bir yılından beri fabrika var. Bu kaçıncı? Erdoğan'ın reel dünyayı yansıtmaması kişisel bilinçsiz bir hatası değil, siyasi stratejisi, pragmatizm. Örnekler o kadar çok ki faiz sebep, enflasyon sonuçtur. İşte bu ekonomik gerçeklik değil, teorik bir inanç. Peki teorinin reel dünya üzerinde hegemonya kurma maksadı yargıya yansırsa ne olur? İ B B iddianamesine farklı bakış. Althusser dedi ki, teorinin, öğretinin reel dünya üzerinde hegemonya kurması özellikle yargı alanında yalnızca bilgi düzeyinde hata değil, aynı zamanda adaletin, hakikatin ve meşrutiyetin çöküşü anlamına gelir. Teori kendi başına soyut kavramsal yapıdır. Dünyayı açıklamaya yarar, yerine geçmeye değil. Eğer teori reel dünyanın üstüne çıkarak onun yerini hakikat olarak almaya başlarsa o artık bilim değil, siyaset yapmak olur. Yani teori reel dünyayı açıklamaktan çıkıp onun nasıl görünmesi gerektiğini dikte ederse artık gerçeğin değil, inancın dayatma düzeni işler. Adalet reel dünyanın somut gerçeğini değil, teorik inancını doğrulamak için çalışmaya başlar. Delilin yerini doktrin alır, gerçeklik salt teorik kalıba sığdırılır. Kanıtlar bu teorik inançla uyumlu hale getirilmeye çalışılır. Örneğin bu kişi devlet düşmanıdır, o halde mutlaka suç işlemiştir. Burada suçun kanıtı teorik ön kabulün içinde gizlidir. Bu satırlardan sonra yine beni gözaltına aldırıp ne demek istiyorsun açıkla diye sordururlar mı? Althusser otuz beş yıl önce dünyadan göçtü. Etkilendiği Marx öleli ise yüz kırk iki yıl oldu. Bu düşünürlerden alıntı yapmak suç mu? Artık bilmiyoruz. Teori, reel dünyayı tamamen esir aldı çünkü. Bir kez daha Althusser'in uyarısını ekleyeyim. Teori, pratik üzerindeki rehberliğini yitirip onun yerine geçtiğinde adalet, hakikat ve özgürlük siyasi temsillere dönüşür. İ B B iddianamesine bu açıdan bakacağım. Reel dünyayı mı yansıtıyor yoksa hegemonya kurmak isteyen teoriyi mi?